Evet, sevgili halkımız, şimdi sabahtan beri iktidar partisi öğretmenleri sürekli kutluyor, kutsuyor, en değerli varlıklar olduğunu söylüyor. Ama böyle bu kadar kutluyorsa, bu kadar değerli varlıklar görüyorsa o zaman Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki ayırdığı bütçe %9,81 olamaz yani. Bu kadar az bir bütçeyi ayıramaz. O yüzden de öğretmenlere bu kadar övgüler dizip bu kadar değerli varlıklar dediğinde samimi olması gerekiyor. Pratik hiç samimi olmadığını bir kere daha görüyoruz. Bugün Eğitim Sen Eş Başkanımız açıklama yaptı. Önlüklerle ilgili dedi ki bu önlükler 25 Kasım'a giderken dağıtılacak beyaz önlükler öğretmenlerin yakışır bir şekilde özellikle kadın öğretmenlerin okula gelmediği yönündeki bir AKP iktidarının talimatıdır. Gerçekten talimatıdır. Okullardaki eğitimi düzeltmek istiyorsak kadınların, öğretmenlerin kıyafetleriyle uğraşmaktansa öğrencilerin yiyemediği yemeğe, içemediği suya, ulaşamadığı internete, deprem bölgelerindeki eğitime ulaşamayan öğrencilere ya da araç gereçlerle uğraşılması, bu beyaz önlüklere ayrılan bütçenin gerçekten nitelikli bir eğitim için harcanması gerektiği ortadadır. Şimdi 4 dakikalık sürem var. Saysam saysam o kadar büyük sorunlar var ki burada anlatılan hikayeleri dinleyince bir Q84 kitabı var Haruki'nin yazdığı Japonya edebiyatındaki Paralel Evren diye bir kitap yazıyor. Sanki biz başka bir evrende yaşıyoruz. <coughs> AKP iktidarı ise başka bir evrende yaşıyor. Yani öğretmenler geçinemediğini haykırıyor. Bu kiraların 12 bin lira olduğu bir yerde bu öğretmen arkadaşların bu kadar az bir gelirle nasıl geçinebilmesini bekliyorsunuz? Ek iş yapanlar var, ek kurs veren öğretmen arkadaşlarımız var. Ücretli sözleşmeli öğretmenlerin hayatını anlatmaya bile saatlerimiz yetmez. Çünkü onlar bakımından da kar tatillerinde, resmi tatillerde ya da ücretli olarak verilen şeylerde hiçbir şekilde gelirleri yok. Burada hiç konuşulmadı ama bir de KHK'lı öğretmenler sorunu var. 1600 tane öğretmen arkadaşımız görevinden ihraç edildi ama hiçbir şekilde AKP iktidarı tarafından kendi istedikleri eğitimi vermediği için, nitelikli bilimsel eğitimi vermediği için, ana dilde demokratik eğitim istedikleri için görevlerine iade edilemiyorlar. Bir de atanamayan öğretmenler var. Her seçimde
Buyurun.
Bin tane öğretmenimiz atanamamış durumda. Öğretmenleri satıcı gören, öğrencileri müşteri gören bu anlayışın kesinlikle bilimsel eğitim, ana dilde eğitimi ya da demokratik bilimsel eğitim veremeyeceğini görüyoruz. Yoksulların, mültecilerin, kız çocuklarının, çocuk işçilerin, ana dili farklı olanların kesinlikle eğitime ulaşması gerektiğini, eğitim emekçilerimizin de özlük ve mesleki haklarının, sendika ve toplu iş sözleşme haklarının verilmesini istiyoruz.